Sihirli Orman dokuzuncu Bölüm. İlk önce çantayı Osman'ın dediği yere bıraktı. Sonra üst kata çıkıp Serhat'ın odasının önüne gitti. Kapıyı açıp bakmak istemedi. Serhat içeride ise kapının kendi kendine açılmasından korkabilirdi. Onun için kapıyı yavaşça bir iki defa tıklattı. Birden kapı açıldı. Çıkan Serhat'tı. Serhat şaşkın gözlerle sağa sola bakıp annesine seslendi. "Anne, kapıyı sen mi çaldın?" Annesi hayır dedi. O arada Serhat'ın burnuna ilginç bir koku geldi. Fırsattan istifade ihtiyar unutturan çiçeğini ona koklatmıştı. Serhat kafasını sağa sola çevirip tekrar odasına girdi. Terson öğrenmesi gereken şeyi artık öğrenmişti. Şimdi evden çıkması gerekiyordu. Bu sefer kapıyı kullanmadı. Evin arkasına bakan pencerelerden birini açıp oradan çıktı. Terson'un yokluğunda Sibat gizli ormana giren kişiyi aramaya devam ediyordu. İki gün sonra Terson tekrar ormana döndü. Osman ormana giren kişinin Serhat olmadığını duyduğuna çok sevindi. Acaba giren kişi kimdi ve ormanın varlığından nasıl haberdar olmuştu? Sibat, Gözcü Şahin'le içeri girdiğinde Osman'a giren kişiyle alakalı yeni bir haber olduğunu söyledi. Terson merakla onun nerede gördüklerini sordu. Sibat, Şahin'in onu Kan Gölü civarlarında gördüğünü söyledi. Osman yine yeni bir şey duymuştu. Hemen Terson'a sordu. Ne? Kan Gölü de nedir? Terson, Kan Gölü'nü siz yaptınız. Siz insanlar. Birinci boyuttaki insanlar dedi. Nasıl yani? Aslında eskiden sihirli ormanda böyle bir göl yoktu. Ama birinci boyuttakiler öyle kötü kavgalar edip öyle çok kan döktüler ki oradaki dökülen kanlar ikinci boyutta bir göl oluşmasına sebep oldu. Bu başlangıçta küçücükken günden güne sürekli büyüyor. Zaten sihirli orman bu göl yüzünden çok zarar gördü. Kan gölünün ulaştığı yerlerdeki tüm ağaçlar kuruyor. Ama merak etme, seni oraya götürüp gösteri, oraya, orasını göstereceğim. Orası görmen gereken yerlerin başında geliyor. Sibat Terson'a, eğer çocuk Kan Gölü'nün oralardaysa şu an için güvende demektir. Hem Amanos hem, hem de tehlikeli yaratıklar o bölgede değiller. Birlikte kulübedeki büyük masanın etrafında oturup ormana giren gizemli kişinin başına bir şey gelmeden nasıl bulabilecekleriyle alakalı biraz konuştular. Sibat'ın elinde peşomen kağıdından yapılmış bir harita vardı.
Kağıdın üzerinde her bölgenin adı yazılıydı. Ama bu yazıları sadece Terson ve Sibat okuyabiliyordu. Çünkü yazılar Osman'ın dünyada gördüğü hiçbir yazı tipine benzemiyordu. Harfler daha önce görmediği hayvan şekillerine benziyordu. Örneğin yapraksız ağaçlar ormanını işaret eden yerin üzerinde bir ağaç ve, ve ayakları olan bir köpek balığı işareti vardı. Osman bu yazıyı nasıl öğrenebilirim diye sordu. Terson bunu ve daha birçok şeyi öğreneceğin bir okul var. Zamanı gelince o okulda hepsini öğreneceksin. Ama önce, önce ormanı tanımalısın dedi. Osman tam okula gitmekten kurtuldum derken burada da okula gidecek olması biraz canını sıkmıştı. Ama üzerine fazla konuşmadı. Sibat, geç oldu artık gitmeliyim. İhtiyaç olduğunda bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz dedi. Birlikte dışarı çıktılar. Terson bahçedeki keçiye su ve yem verirken Sibat deve kuşuna benzeyen ve uçabilen bineğine bindi. Bu tuhaf yaratık birkaç metre hızla koştuktan sonra birden havalandı ve gökyüzünde gözden kayboldu. O sırada Osman Terson'a dönerek bu, bu uçan şeyin adı nedir diye sordu. Terson, onun adı Deverus. Sihirli ormandaki en hızlı binek dedi. Osman heyecanla, peki biz de, biz de binebilecek miyiz diye sordu. İhtiyar, ihtiyaç olursa tabii ki dedi. Ama bu Deverusları nereden bulabiliriz ki dedi Osman. Terson, Osman'a kendisiyle gelmesini işaret etti. Kulübenin hemen arkasında etrafı çitlerle çevrili büyük bir bahçe vardı. İçeride dört adet deverus yayılıyordu. İşte bizim deveruslarımız dedi Terson. Osman bunlardan birine binip uçacak olmasına çok seviniyordu. Ertesi gün sabahın ilk ışıkları pencereden Osman'ın yattığı kırık yatağın üzerine çarparken Osman yavaş yavaş gözlerini açtı. O sırada Terson elinde süt dolu kovayla içeri girdi. Günaydın Osman. Hadi bir an önce kalk. Kahvaltı yapalım. Bugün çok yorucu bir gün olacak dedi. Osman yatağından doğrulup dışarıdaki tulumbanın başına gitti. Tulumbadan yaydığı suyla elini yüzünü yıkadı. Osman kulübeye dönmeden Deveruslara tekrar bakmak istedi. Ağaç çitlere doğru yaklaştı. Deveruslar çok yakınında duruyordu. Koyu mavi tüylü olan Osman'a doğru yaklaştı. Osman, "Merhaba, benim adım Osman" dedi. Mavi renkli Deverus sanki memnun oldum der gibi boynunu öne eğip kaldırdı. Osman elini kanatlarına sürdü. Tüyleri sanki ipek gibiydi. O sırada Deverus'un kanadından bir tane tüy yere düştü.
Osman yere düşen tüyü gördüğünde çok şaşırdı. Evet, bu o tüyün aynısıydı. Onları sihirli ormana tekrar sokan tüyün aynısı. Demek ormanda bulduğu o mavi tüy bu Deverus'a aitti. Osman Deverusların yanından ayrılıp kulübeye girerken keçinin kendisine doğru bakarak ilk defa melediğini duydu. Bu durumdan biraz tedirgin oldu ve hızla içeri girdi. Kahvaltıdan sonra Terson'la yola koyuldular. Tamamen siyah renkli güllerden oluşan bir yerden geçerken Osman'ın sağ kolunu güllerden birinin dalındaki diken çok derin bir şekilde çizdi. Hemen sol eliyle çizilen yeri tutan Osman, parmaklarının arasından süzülen yeşil renkli kanı görünce çok korktu. Normalde kan kırmızı olurdu. Kolundan niçin yeşil bir kan boşalıyordu? Endişeyle Terson'a kanın renginin neden yeşil olduğunu sordu. Terson, unutma şu an ikinci boyuttayız. Bu boyutun kendine göre özel şartları var. Vücudumuzdaki, vücudumuz da bu şartlara kendini uyduruyor. Kanın kırmızı olsaydı bu boyutta yaşa, yaşaman imkansız olurdu, dedi ve cebinden bir bez çıkarıp Osman'ın kolunu sardı. Kolun, kolundan çok fena yeşil yeşil kan boşalıyordu. Terson, ileride yara ağacı var. Derhal oraya gidip kabuğundan dökülen sıvıyı yaranın üzerine sürmeliyiz dedi. Gül ağaçlarının olduğu yeri geçtikten sonra gövdesi sarı renkli, yaprakları fillerin kulağına benzeyen ve gri renkli olan bir ağacın dibine geldiler. Gerçekten de Terson'un dediği gibi ağacın kabuğundan zeytinyağı gibi bir sıvı damlıyordu. Terson, Osman'ın kolundaki bezi açtı. Bez yemyeşil olmuştu. Terson ağaçtan ağaçtan damlayan sıvıdan alarak Osman'ın yarasına sürdü. Osman'ın yarası aniden kayboldu. Kolu aynen eski haline döndü. Daha sonra Terson ceketinin altındaki geniş kemerin üzerinden bir şişe çıkarıp içine ağaçtan akan sıvıdan doldurdu.